Çocuklar. Anam ne oldu? Niye yatıyorsunuz? Cookie? Sen kemiğinle oynuyorsun. Bunlar ay hepsi bayılmış mı uyumuş mu ne yapmış böyle hepsi bir tarafta? Enes. Enes. Ne yapıyorsun?
Uyuyorum.
Uyuyor musun?
Evet ya.
Ay böyle mi uyunur ya Zeynep? Zeynep.
Hı.
Allah'ım yatışa bak ya.
Ne ya?
Ay Allah'ım şuna bak ya. Gelene kadar kafa düşmüş. Kız sen nasıl yattın? Kalk düşeceksin, kalk kaldır kafanı. Ay korkuttunuz beni ya. Bir şey oldu sandım.
Ne bir şey olmadı, uyuyordum ya.
Ha, iyi bari. Kalk hadi kalk Enes.
Ah,
Cookie bile kalktı yerden. Hadi kalkın kalkın. Cookies. Bunlar seninle ilgilenmiyor mu oğlum? Bana bak bakayım. Oynatmıyorlar mı seni? Heh, heh. Aferin benim oğluşuma. Hadi kalk kalk. Hadi canlanın canlanın bakayım. Böyle uyku olmaz. Değil mi? Aferin aferin.
Kalktım.
çok sıkıldım.
Oyun oynayalım.
Ne oynayacaksınız? Taş kağıt makas mı? İyi hadi oynayın gel. Aynı yere toplanın.
Kimle kim? Üçümüz aynı anda mı? Tamam. Sen oynamayacaksın Cookie'ye.
Ya Cookie git.
Ya Cookie ya.
İstemiyorum. Ay elime sürüyor ya.
Ya
Elime sürüyor ya git.
sen oynayamazsın ki.
Cookie sen çekil. Cookie. Yok çekilmiyor, o da oynamak istiyor.
Yapıştı.
Sen oynayamazsın.
Yapıştı.
Taş, kağıt,
Bak ya şimdi ayağını bırakmıyor.
Oha.
taş, kağıt, makas.
Ya Allah Allah, ben de oynamak istiyorum. Ben de bu evin bir ferdiyim. Niye böyle oynatmıyorsunuz ya? Ulan siz var ya, ben size gösteririm ha.
Ya Cookie bıraksana, seninle oynamayacağız.
Ya bırak artık ya, Allah Allah.
Ya al şunu ağzından, istemiyorum ya.
Ben oynayacağım bununla.
Evet.
Yani köpek oynayacağım, ben de oynayabilirim.
Sen de oynayıp katılıyorum.
E tabii ki yani, Allah Allah.
Yani it it.
Ne diyorsun oğlum, Allah Allah.
Sen kendin dedin ya ben.
Hayır, köpek de oynayabiliyorsa ben de oynayabilirim yani.
Çünkü zaten sen de.
Hayır. Allah Allah, çıldırtma beni. Tamam git artık. Ama hala zıplıyorsun ya üstüme. Bak bak hareketlere bak. Baba ısırmaya çalışıyor bir de.
Ay Cookie ya. Üf.
Yeni tuttu.
Ulan oyuncağımla niye atıyorsun ya? Allah Allah, bak çıldırtacak beni ya bu. Aha. Ya ver şunu. Benim oyuncağım bu. Versene. Ulan şimdi siz göreceksiniz ya. Ben bir gideyim. Bak biri beni taklattırdı. Aa, şimdi sinirlendim işte. Şimdi gidip geri geleceğim. Şimdi gidip Chucky olup geri geliyorum. Siz bittiniz. Gününüzü göreceksiniz.
Ya Enes. Chucky oldu bu senin üstünde yatıyor. Sen ne yapıyorsun ya?
Kim çeki oldu ya?
Cookie.
Üstündeki.
Üstündeki mi?
Kalksana, görmüyor musun? <gasps>
Aa bu ne? Aa bana bakayım. Hayır, hayır gelme. Hayır gelme. Hayır gelme. Hayır.
Ay Enes görmüyor musun? Bak seni yiyecek. Kalk kalk seni yiyecek.
Aa!
Saldırıya geçti, görüyor musun?
Yardım edin, yardım edin, yardım edin, yardım edin.
Ya Cookie sen niye gene Chucky'ye dönüştün ya?
Ay bana gelme, bana git git git.
Bak şimdi de Zeynep'e gidiyor.
Anne.
<gasps>
Allah yine bana.
Oynatmadınız. Hay ay Zehra kurbalıyor. Hiranur. <gasps> Chucky buraya gel oğlum. Gel. Koş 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 koş. Chucky oldu. Herkese saldırıya başladı gene ya.
Allah.
Bak ya.
Oh.
<gasps> Nasıl koşuyor.
Ne kadar hızlı koştu lan.
Konuşamıyorum. Cookie ay Chucky. Chucky sinirlenme gel. Gel oğlum gel. Gel.
Bana geliyor, bana bana.
Ya bir size sinir oldu görüyor musun?
<laughs>
Oynatmadınız. Hepinizin peşine geliyor.
Fırladı.
Fırladı.
Hırladı mı?
Evet.
<gasps> Çıldırdı. Ne yapacağız?
Bilmiyorum, kaçalım.
En iyisi kaçıp saklanalım.
Evi ona bırakalım, gidelim buralardan.
Ben gidiyorum, yukarı kaçacağım. Baksana hiç durmuyor. Ay. Hiranur, en iyisi yukarı kaçalım gel. Yukarı gidip saklanalım. Chucky, Chucky buraya gel. Buraya gel. Cookie. Ha Zeynep çek onu oynat hemen kaçalım. Hiranur sen koş. Koş koş. Koş buraya koş. Ha koş.
Allah!
Ay. Ha buraya gel. Buraya gel dedim sana. Enes diyorum ne yapıyorsun sen Enes?
İmdat!
Köpek sesi. Cookie. Ay Chucky. Kim o? <laughs> Kalk diyorum. Hiranur bu taktı sana. Sana taktı kafayı. Enes.
Ha.
Ben git. O zaman siz bu köpekle uğraşın, ben gidiyorum.
Nereye?
Yukarı gidip saklanacağım. Merdivenlerden çıkamıyor zaten.
Aa bize gelelim.
Hadi yürü.
Bana bir şey yapmıyor ki.
İyi sen bilirsin, yürü gel.
Beni saldı galiba.
Cookie.
Hiranur. Hiranur hadi.
Ya Nur'la uğraşıyor. Hayır! Allah'ım ben buldum.
Ha yok yok.
Ya Chucky.
<laughs> Ay bir de havlıyor.
Ha?
<gasps> Koş koş biz yukarı gidelim yürü.
Umarım buraya çıkamaz yani, çıkamıyordu ama şimdi sihirli güçleri var mıdır ki?
Ay Hiranur. Şimdi Chucky olunca sihir gücüm oldu diyorsun.
Yani olabilir.
Bir anda buraya gelebilir mi?
Işınlanabilir mi?
Bilmiyorum.
Ah, battaniye.
Altına girelim.
Altına girelim.
Ama çok sıcak olur.
Ya zaten hava serinle de ısınırız işte.
O zaman şey yapalım.
Ne yapalım?
Aşağı inelim. Çıkıyor onu korkutalım.
Ya bu süpürge gene niye buraya gelmiş? Ben götürürüm öbür odaya, o geliyor buraya. Neyse.
Bence bir şey yapalım.
Ne yapalım?
Burada saklanmayalım da aşağı gidelim ama onunla korkutalım. Belki korkar hayal et.
Nasıl korkutacağız ki?
Ben
O bizi korkutuyor küçük yere Chucky olmuş.
onun altına girerim tamam mı? O böyle ya böyle. Böyle böyle üstüne doğru giderim onun. Böyle hafif bir şey açarım.
Ha, ha battaniyeyle mi? Bu çok büyük olmaz mı? Anca mı kapatır diyorsun? Mantıklı. Al o zaman. Götürebilir misin? Yardım edeyim mi? Beni bekle.
Ya Çekicim sakin olur musun?
Ya beni sinirlendirmeden önce düşünecektiniz.
Ne? Sakin ol.
Hayır olamam.
Ay bak bak yerinde durmuyor.
Sıra sende.
Ne? Ne bende? Dur. Chucky dur.
Durmam. Durmuyor.
Git o zaman git. Git. Benden uzak dur da.
Nerede onlar? Nereye gitti onlar?
Ay nereden bileyim gitti yukarı gitti. Sen de gitsene.
Yukarıda gidemiyorum ki, o yüzden siz ikiniz de ilgileneceğim.
Sen kendine giden. Aferin ben şöyle uzaklaşıyorum. Ay gel.
Uzaklaşamazsın.
Gelme git. Heh, şöyle gideyim ben. Ay geliyor.
Gel buraya. Gel.
Git.
Şimdi siz bittiniz. Şu an gerçekten fena sinirliyim oğlum. Siz bittiniz. Neredesiniz? Gelin lan buraya.
Hiranur şöyle otur yere. Otur otur. Üstüne atacağım. Ama atamıyorum, yardımcı ol. Kapat kapat. Hadi şimdi yürü.
Ay Zeynep.
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Lan bu ne? Aa, geliyor.
Aa! Lan bana geliyor.
Yaklaş.
Ya yürü git.
Sana geliyor.
Aa tuttu beni.
Ay, bu ne?
Aa Chucky. Chucky'ye gidiyor.
Hem Chucky hem böyle kırmızı bir şey.
Ay kapıyı yiyeceğim.
Ay manyak.
Chucky ile kapışıyor.
Chucky.
Aa Chucky yuttu.
Chucky gitti. Chucky'mi yedi galiba.
Lan Chucky birlikte kayboldu. Zeynep.
Lan hem kırmızı bir şey gitti hem Chucky'yi de götürdü ya. Oğlum nereye gitti ki benim? Şimdi ben nasıl bulacağım?
Ha! Hiranur, biz nasıl buraya ışınlandık?
Bilmiyorum.
Senin dediğin gibi Cookie'nin sihirli güçleri var.
Uzak dur benden.
Cookie. Ay bu da Chucky oldum, içinden başka bir şey çıkıyor ha.
Ay vallahi ya.
Biz bir korkutalım dedik.
Ay gitti oradan.
Getirdi bizi buraya geri.
Ay.
Ne yapacağız?
Bilmem.
Beni kaçırmaya çalışırsanız böyle sizi ışınlarım işte. Siz de sandınız beni lan. Ha?
Ay bana bir şeyler oluyor ya. Bir yere mi gidiyoruz? Ne oluyor lan?
Lan Zeynep ne oluyor? Lan kız gözümün önünde ışınlandı birden. Bana da bir şeyler oluyor. Ben de ışınlanıyorum galiba.
<laughs> Seni kaçırdım tabii ki. <laughs>
Ay Chucky olunca konuşmaya başlıyor bu hayvan ya.
Ne sandın?
Ay bir de bana bakıyor. Ay. Chucky bana bir şey yapma ne olur, bak ayaklarını tuttum. Ne olur beni kaçırma Cookie. Ay Chucky. Ay bana yaklaşma ya.
Lan Zeynep. Beni de kaçırmıştı bu.
Seni de mi kaçırmıştı?
Daha demin benim yanımdaydı.
Şimdi burada. Ay ne oldu?
Zeynep ben hiçbir şey yapamam. Ben alamam, ben gidiyorum.
Ben ne yapacağım?
Bana ne, ne yapıyorsan yap.
Gitti ayağıma yattı ya.
Kendi başının çaresine bak. Çabuk.
Sağ ol ya, çok iyisin he.
Neye bakıyorsa orada bir şey görüyor galiba. Baksana hep buraya bakıyor.
Galiba. Evet.
Ay ne var acaba?
Ay.
Korkunç ya.
Ya bir şey diyeceğim.
Ne?
Bence bunun sihirli güçleri var.
Ya bence de bu ışınladı hepimiz, beni odama ışınladı. Seni odana.
Beni de buraya ışınladı.
Allah Allah.
Of.
Şuna bak.
Ne yapacağız ya?
Niye bileyim, kaçıp kurtulmamız lazım bundan.
Bence daha gidiyor.
Baba gidiyor. Nereye gidiyor? Kokluyor.
İşeyecek mi acaba?
Ne yapacak acaba?
Üstüme işer mi?
2 saniye içinde kaçınız kaçınız, yoksa hep birlikte uçuyoruz.
Ben gidiyorum.
Ay ayağımdan kalkar mısın beyefendi? 2 saniye geçti de çünkü ben şöyle bir... Ay, gelme, gelme git. Ay ne ara geldin? Çekil gitsene. Buraya çıkamazsın ki. <laughs>
<laughs> İnemezsin ki. <laughs> Böyle geri gidersin işte. Hadi gel bakayım Chucky, gel, bekliyorum. Lan Chucky buraya gelemezsin değil mi? Ben gidiyorum. Hadi yürü git. Git git. Ben kaçtım.
Gel lan buraya şerefsiz. Nereye kaçıyorsun lan? Merdiveni inemediğini biliyorsun tabii. Uyanık seni.
Hiranur. Sesler geliyor.
Evet.
Ne oluyor ya?
Bilmem.
Neyse biz en iyisi gidip saklanalım. Zeynep'in sesi geliyor. Chucky'den mi kaçıyor?
Olabilir.
Koş koş masanın arkasına saklanalım, bir daha da çıkmayalım. Gelmiyor musun?
Yok.
Ben tek gidip saklanıyorum o zaman.
Sakın sakın.
Seni yakalarsa bak kaçırmam. Gittim.